Herkese merhabalar. Bugün sabah enflasyon rakamları açıklandı ve bununla birlikte memur ve memur emeklilerinin maaş oranları belli oldu. Maaş oranları Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım, Aralık ayının enflasyon rakamları 25.47 çıktı. Bunun üzerinden değerlendirme yapılacaktı. Bu 25.47'den memur maaşlarının nasıl bulunduğunu öncelikle size anlatmak istiyorum. Bu 25.47'nin içerisinde toplu sözleşmede geçen 3 puanın üzerindeki enflasyon farkının alınacağını söylenmesi nedeniyle 25.47'den 3 puanı çıkarıyoruz ve geriye 22.47'lik bir puan çıkıyor. Bu 22.47'nin üzerine ise 6. dönem toplu sözleşmesinin 2022'nin ilk ayında uygulanacak olan 5 puanlık ilave farkı koyuyoruz ve bununla birlikte 27.47'lik bir zam vardı. Fakat Cumhurbaşkanı'nın akşam yapmış olduğu kabine toplantısından sonra açıklamalarıyla beraber memur sendikaları da taleplerini iletmişti. Bu maaşın yetersiz olacağını söylemişti. Buna ilaveten zam yaptılar 2,5 puanlık. Bu da şuna eklediler. Toplu sözleşmedeki 5 puanı 7,5 yaptılar. Yani maaşlarınızı 27.47 değil de %30'a tamamladılar. Yani maaşlarınızı hesaplarken %30 üzerinden çarpan alacaksınız. Maaşlarınızı 27.47'den çarptığınızda 2,5 puanlık bir eksiğiniz olur. Bu videoyu bir önceki videoya güncelleme amacıyla çekiyorum. Çünkü önceki video Cumhurbaşkanı açıklamasıyla birlikte geçerliliğini yitirdi. Buradan Bağkur ve işçi emeklilerinin maaşlarını ayrı videoda çektim. Çünkü kafa karışıklığı olmasın, iki videoda birleşmesin. İnsanların rakamları biraz yanlış anlayabiliyorlar. Dediğim gibi buradan birlikte memur ve memur emeklileri %30'luk zammı şu an itibariyle aldılar. Maaşlarınızı bununla çarpınız. Yani enflasyon rakamları farklı kuruluşlardan farklı oranlarda çıktı. Fakat resmi rakamı TÜİK veriyor. TÜİK'in de Aralık ayında 13.58'lik bir çift haneli rakam verdi. Bununla birlikte enflasyon yüksek çıktı ve alacağımız maaşlar da neticelendi. Daha fazla birçok bilgi kirliliğine, kafa karışıklığına gerek yok. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Eğer sorularınız varsa, aklınıza takılan bir şeyler varsa videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince bilgim dahilinde sizleri aydınlatmaya çalışacağım. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.